Hepinize merhabalar arkadaşlar. İlk e, videomu çekiyorum bugün. E, kendimi hemen tanıtmak istiyorum. Adım Ada, soyadım Sevmiş. dokuz yaşındayım. Ve e, ilk kanalımı açtım. Çok heyecanlıyım. E, sizleri de yorumlarda bekliyorum. Adınız, soyadınız ve yaşınız. Çok detay vermenize gerek yok. Ve sizlere bugün sizler için harika bir şey buldum. Bu deftere sizleri çizeceğim. Nasıl yani derseniz şu şekilde siz yorumlarda bana kişisel özelliklerinizden ve saçınızdan bahsedeceksiniz. Zaten o da kişisellerine giriyor. Ve ben de onlara göre sizleri çizeceğim. Mesela ben size bir kara kalemimi gösteriyorum. Hiç sizi bekletmeden gösteriyorum. Hop, bu şekilde yazıyorum. Ay yazıyorum demişim. Bu şekilde çiziyorum. Nasıl olmuş? Bence güzel. Kendimi çizmek istedim. Aslında çok benzetmek istemedim. Gözüm kalpli değil. Saçlarım o kadar da uzun değil. Ee, ama yine de bu şekilde çizdim. Nasıl olmuş? Sizleri de bu şekilde tek tek çizeceğim. Buraya isminiz, kişisel özelliklerinizi falan yazacağım. Ve yaşınıza. Bu şekilde devam edeceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sizleri bekliyorum. Bay bay şekerlerim.